Onu bulaştırsak yeter başkanım. Çok oldu.
Lezzet Safari'de arkadaşlar herkese merhabalar. Ve bugün Kurtköy'deyiz. Güzel bir misafirimiz var Turgay Bey. Hoş geldiniz.
Kebir abi nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Yalova'da nasıl olur insan?
Abi burası dinç, her şey güzel.
Mut, mutluyuz. Gözlerimiz, kulaklarımız, burnumuz, ciğerlerimiz bayram ediyor bugün. Yani şimdi e, Kurtköy'deki müthiş bir kooperatifimizle birlikteyiz. Onlar benim Amazonlarım adeta. Hiç böyle balıkçılıkla uğraşan bir kooperatif görmemiştik hanımefendilerde. Yalova çekimlerini gerçekleştirirken onları da ziyaret etmek istedik. Kebir abi bana sordu gelir gelmez. Nasıl geldiniz? Kaybolduk dedim yani. Bir de baktık ki buradayız. Latife ediyoruz. Bilerek, isteyerek ben İzmir'den, ekip İstanbul'dan geldi. Ve bu güzel kooperatifimizi Emine Başkanımla ekibini, bu harika ekibi anlatacağız Kebir abi.
Hoş geldiniz.
Tabii ki gastronomisine, tarımına, turizme de değineceğiz. Yalova'mızın tarihini de anlatacağız. Yalova gururumuz. Seviyoruz sizleri ve çekimlerimize
Teşekkür ederiz.
Başlıyoruz.
başlıyoruz.
Arkadaşlar evet, Yalova çok güzel anlattınız. Yalova sizinle de güzel.
Eyvallah.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Bilmukabele Kebir abi.
Arkadaşlar burada hikaye başlıyor.
T R T bir yapımcılarından Turgay Başyayla gelecek. Onunla çekim yapacağız. Ön hazırlık.
Odun ateşinde küzüne de arkadaşlar alabalık. Doğal balıklarımız, sobada pişen balıklarımıza kaşarlarımızı koyuyoruz.
Onu yemiyorsun değil mi? Elimle dayı, elimle.
Eline eline eline. Turgay Başyayla yemeğe çekimden sonra ne yapıyor diye sorarsanız işte arkadaşlar bütün
Yemek yiyenleri izliyorum.
ekip götürüyor arkadaşlar. Kesinlikle yemek yemiyor.
Onu bulaştırsak yeter başkanım. Çok oldu. <laughs>
Bugün kooperatifimizde Sayın Turgay Başyayla'yı misafir ettik. Ayaklarına sağlık.
Başkanım çok teşekkür ediyoruz.
Geldiğiniz için teşekkür ederiz.
Ee, zaten çok başarılısınız. Bundan sonraki süreçte çalışmanızda başarılar dileriz.
Teşekkür ederim.
Tüm hanımefendilerle gurur duyduk biz.
Teşekkür ederim.
Kadının gücü balıkçılıkta da karşılık bulmuş.
Kadın isterse yapar diyelim.
Her şeyi yapar.
Yapar.
<laughs> Elinize sağlık.
Ayağınıza sağlık.